Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Ee, bugün sizlerle nasıl intro bulunur onu göstereceğim. Bu ne? Hmm, hemen introlar demeyeceksiniz, intro diyeceksiniz. Ee, intro. Hemen açıldı. Ama bu nasıl introlar? Nasıl introlar? Evet, hemen burada intro gösteriyor buralarda. Mesela bir tane seçin. Böyle hemen ister indirin, ister indirmeyin. Sevdiğinize göre indirin. Ee, hemen böyle. Ama ad yazıldığı için o yüzden az ad yazmasa iyi olurdu. Ee, hemen intro. Minecraft introsu da olabilir. Bu arada arkadaşlar Emir Emir adlı kardeş kardeşiz onunla. Ee, işte onunla beraber kanal açacağız. Sanırım beğenirsiniz. O kanal açacak. Ee, hemen ee, böyle arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.